Prenses Serap'la unutulmaz anılar. Sevgili misafirlerimiz, bin dokuz yüz doksan üç yılından bu yana Fethiye'nin masmavi sularında sizlere en güzel anıları yaşatmak için buradayız. Prenses Serap sadece bir tekne değil, otuz bir yıllık deneyimimizle örülmüş bir aşk hikayesi, bir aile geleneği. Neden Prenses Serap'ı seçmelisiniz? Çünkü biz sadece tur düzenlemiyoruz, kalplerde yaşayacak anılar yaratıyoruz. Üç nesil boyunca bu işi yapmanın verdiği tecrübeyle her misafirimizi ailemizin bir parçası olarak karşılıyoruz. Yılmaz ve Serap Yalçın'ın özenle kurduğu bu aile işletmesinde size sadece bir müşteri değil, sevgili bir dost gözüyle bakıyoruz. Sizleri bekleyen eşsiz deneyimler. on iki Adalar Efsanevi Turu. Fethiye'nin en güzel gizli koylarında, kristal berraklığındaki sularda yüzmenin keyfini çıkarın. Her durakta farklı bir güzellik, her koyda yeni bir keşif sizi bekliyor. Özel günleriniz için unutulmaz organizasyonlar. Evlilik teklifinden düğün törenlerine, doğum günlerinden yıl dönümlerine, hayatınızın en özel anlarını masmavi sularda taçlandırın. Üç katlı, yüz yetmiş kişilik teknemizde sevdiklerinizle birlikte hayallerinizi gerçeğe dönüştürün. Prenses Serap farkı. otuz bir yıllık güven ve deneyim. Size sadece hizmet değil, gönül veriyoruz. yüz yetmiş kişilik kapasiteli konforlu teknemiz, denizde evinizden daha rahat hissedeceksiniz. Profesyonel ve güler yüzlü ekibimiz, Türk misafirperverliğini en güzel şekilde yaşayacaksınız. Her yaşa uygun güvenli aktiviteler, yediden yetmişe herkes için mükemmel. Yüzer kafe restoran hizmetimiz. Denizin ortasında lezzet dolu molalar. Müşterilerimizin gözünden Prenses Serap. Sadece bir tekne turu değil, gerçek bir aile sıcaklığı yaşadık. otuz bir yıllık deneyimin farkını her detayda hissettik. Evlenme teklifimi Prenses Serap'ta yaptım. O an, o manzara, o sıcaklık hayatımın en güzel günüydü. Siz de aramıza katılın. Fethiye'nin eşsiz güzelliklerini keşfetmek, sevdiklerinizle unutulmaz anılar yaşamak için bugün bizimle iletişime geçin.